Aa, merhaba.
Merhaba.
Ben Esra, bu da Banu.
Adımız mı değişti bizim? <laughs> Daha demin tam tersiydi biliyorsun.
<laughs> Bilmiyorum. Ay git salak.
Ay.
Ben Mustafa Temiz'e selam yollamak istiyorum en başta.
Sinan, Sinan Ataş, Sinan sana da selam yolluyoruz hayatım.
Şapkam bozuldu. O benim hayatım bir kere.
Hayır benim. Hayır benim. Hayır.
O beni becerdi.
<laughs> Hayır benim.
O beni becerdi. Dedem git siker belanı.
Hayır, hayır. Yalnız dedem bizi böyle görse gerçekten şüphelenebilir bizden. Biliyor musunuz?
Ben hepsine sakız patlatmak istiyorum.
Beraber beraber patlat.
İsterseniz 5 TL bir saat. Bir posta yani.
Gizem senin 3'te çalışıyor lan.
Ay, ay sen o kadar ucuz musun lanet şey sana?
Çok güzel yaptınız.
Sen kaç parası? 50 milyon mu?
Kusura bakmayın, ben saatin 250 milyon yapıyorum. İsteyen varsa al ödesin bana.
Sakso sakso.
Sakso da var. Önce senin sakso. <laughs>
Çok iyi sakso yapar. Arkadaşım diye söylemiyorum.
Hayır sen hayır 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 hayır.
Gırtlağına kadar alır gel.
<laughs> Hayır hayır hayır, senden daha iyi yapamayız, hayır lütfen. Lütfen.
Hakaret etme.
Hayır, hakaret değil bu.
Boğazına kadar aldığını unutma.
Hayır, bu bir iltifattı.
Midene kadar aldın. Arap'ınkini. 250 santim.
Ay bana
Akçay'a kadar yolu var.
Akciğere kadar yolu var gerçekten.
gel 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 bana gel bir tanem gel gel.
Katılıyorum Mustafa'cığım, gel öpeceğim seni.
Öpme lan. <laughs>
Oh. <laughs>
Ay ay oturur musun şuraya? Lütfen diyorum sana bak.
Çiğdem Uludağ gazozu yapıyoruz kekeler.
Şimdi bunu face atarlarsa biz yara yeriz.
Hadi kapatın.
<laughs> Gerçekten yeriz. Bütün otoritemiz
<laughs> Yeah.
Bu çocuk ne bulduysa yiyor Allah çarpsın.
<laughs> otoritemiz gerçekten yok olabilir değil mi?
<laughs>
Tamam.
Ne otoritesi anlamıyorum. Oterim, o ağır ondaki.
Haydi lütfen.
Ağzıma vurdu.
Esra.
Ay git be salak.
Çıkar alacağım, çıkar alacağım.
Şampunu çıkarsana pezevenk.
Ay ben orospuyum ne pezevenge.
<laughs>
Onu biliyoruz, başka bir şey söyle.
Mustafa öküz gibi sal. Odun gibi kıllarım var. <laughs>
Odun gibi kıllar nasıl cümledir ya?
Sen kışın üşümezsin ha. Soba gibisin.
Aa, Allah Kur'an.
Şu an gördüğüm kadarıyla buharlar fışkırıyor yani.
Hadi gülelim, hadi gülelim. Ha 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 ha.
Tamam.